O erler ki gönül fezasındalar. Toprakta sürünme ezasındalar. Yıldızları tesbih tesbih çeker de, namazda arka saf hizasındalar. İçine nefs sızan ibadetlerin, birbiri ardınca kazasındalar. Günü her dem dolup her dem başlayan, ezel senedinin imzasındalar. Bir an yabancıya kaysa gözleri, bir ömür gözyaşı cezasındalar. Her rengi silici aşk ötesi renk, O rengin kavuran beyzasındalar. Ne cennet tasası ve ne cehennem, sadece Allah'ın rızasındalar.